E, köftemden başlayayım.
Peki.
Çünkü vaktim kalmazsa diğerini sen zaten şahane yaparsın. <laughs> Ee, şimdi senin elini köfteye bulaştırmayayım.
Elimden geldiğince.
Onun için yoğrulacak kısmını ben halledeyim dedim.
Tamam bak, bak nasıl düşünür beni bak.
Ay canım benim.
Ben işin süslü kısımlarını yapıyorum nedense.
Çok güzel yapıyorsun çünkü.
<laughs> Ay canımsın sen benim.
Yani o, o gözün o yani yemek de tasarım işte. Yani onu da tasarlamak başka bir zevk. Ve o sende kıyamam.
Vallahi senden öğrendiklerimle bakma yandan yandan.
Nasıl mütevazidir, kıyamam. Şimdi ne koydum?
Evet.
Bak evdeki gibi ben başladım yapıyorum.
Ha. Evet.
Kıymamı koydum, soğanımı koydum, galeta unumu koydum.
Hı hı.
Bir tane yumurtam var.
Evet.
Efendim güzel şişte milföylü bir kebap yapıyoruz.
Oh.
Yumurtamı da ilave ettim. Kırmızı pul biber.
Evet.
Hadi hepsini koyayım acı acı.
Hadi koydu.
Metabolizmanız hızlı çalışsın. Tuzum var. Tuzumu ilave ettim.
Hı hı.
Kimyon, karabiber ve e, sarımsak koyacağım köftenin içine.
Oh.
Sarımsağım, bolca kimyonum ve şöyle sarımsağımı da sıyırdım.
Çok güzel.
İşte şimdi evet
Güzel bir lezzet. Ben e, bazen mesela et kokusu, et et ya da böyle işte neyse kuzuysa neyse işte yediğiniz o anda et, onun kokusu bazı kişilere çok ağır geliyor. Ama ben, bence baharat e, o kokuyu, etin kokusunu yumuşatıyor.
tabii
E, yok ediyor ve ben bunu çok seviyorum mesela. Yani bol baharatlı bir et benim normal baharatsız bir et tercihim ol- olamaz.
ben de baharatlı seviyorum.
Zor yiyorum.
Mesela koyun etinin kendine has bir kokusu vardır. Hatta işte koyun etinden haşlama yapıyorlarsa muhakkak içine e, defne yaprağı gibi, sarımsak gibi, e, işte soğan gibi, bütün soğan gibi e, bir takım farklı kokular koyarlar ki o koyunun ağır kokusunu bastırsın ve alsın diye.
Tabii. Aynen. Alsın. Çok doğru.
Herkesin tercihi değil ama baharat her şeyi lezzetli hale getiriyor.
Kesinlikle. Metabolizmayı hızlandırıyor, o da ayrı.
Onun için evet, evet kesinlikle.
O da bonusu. beş yüz gram dana kıyma, bir adet kuru soğan, bir diş sarımsak, dört yemek kaşığı ekmek içi ya da galeta unu, bir tatlı kaşığı tuz, çay, karabiber, e, yine bir çay kaşığı silme pul biber, iki yüz elli gram kaşar peynirimiz var. Ayrıca domatesimiz var, milföy hamurumuz var. beş adet çöp şişimiz var. Az sonra bunları şişe milföyle geçirecek Meltem abla.
Evet.
Ee, ve yine bir çay kaşığı kekik ve yumurta sarısıyla da üzerine herhalde şöyle bir güzel parlatacak bize. İşte hazırladı bile köfte harcını.
Evet. Şimdi köfte harcını şöyle alıyorum.
Oh.
Şişin üstüne, bu, bu yapımı son derece basit ve kolay. Bir de tabii bunu yiyince ayrıca bir ekmek yeme arzunuz olmuyor.
Evet.
Bir de hep, hep her gün söylüyorum bunu, dinlemekten belki bıktılar ama yani e, mutfak, atölye ve yemek tasarımsa eğer aynı malzemelerden şıklık herkese iyi geliyor.
E tabii ki. Kesin ne güzel yaptın Meltem abla. Ben de izliyorum heyecanla seni.
Şöyle bunu fırında pişireceğiz. Dolayısıyla merak etmeyin, biraz kalın da olsa fırında gayet güzel pişecek.
Çok güzel. Hı hı.
Şimdi bir tane daha yapayım istersen.
Tamam. Onu da görelim.
Sonra milföyle
Milföyle ona bir süs yapacağım.
saracak mısın etrafını?
Artık o süs, evet, milföyü şöyle şerit şerit keseceğim ve e, bu güzel hazırlanmış kebaba dolayacağım.
Evet. Hı hı.
Ve bu fırında pişecek.
Evet, zaten bak benim eldivenimi burada hazır koymuşlar. Nasıl olsa Ebru yapacak belli.
Değil mi? <laughs>
Ben geri kalan şişlere geçiririm aşkım.
Evet, evet, harikasın. Şöyle iki tanesini yaptım. Geri kalanını Ebru Akel yapacak efendim.
Tamam. <laughs> Zevkle.
Şöyle. <laughs> Şöyle.
Zevkle. Hem öğreniyoruz hem yapıyoruz beraber.
Şimdi. Şimdi böyle vereyim onu sana.
Ben onu alayım. Hı hı.
Hı.
Şişleri de alayım.
Şimdi eldivenimi de çıkartayım ki milföy hamuru eldivenimi.
Şimdi ne yapacaksın Meltem abla?
Şimdi bunları gayet güzel buna saracağım bak.
Hmm, şerit şerit dedin.
Şerit şerit saracağım. Milföy hamurumu ayırdım. Şöyle bıçağımın yardımıyla
Vallahi hayatımda ilk defa yapıyorum bu arada galiba.
onu... Gerçekten mi? Yapa yapa elin alışır ama.
Aynen.
Nihayetinde yapmış olduğumuz şey köfte.
Hı hı.
Ama köfteyi başka bir e, tarzda sunmak e, yaz sofralarınıza e, hem mutluluk veriyor, aa çok güzel oldu filan diyor. Mesela o bana çok iyi geliyor.
Evet.
Bu kabul görmek mi, beğenilmek mi, sevilme arzusu mu, adının ne olduğunu bilmiyorum ama gerçekten insana çok iyi geliyor.
Fena değil. Evet. Biraz daha mı şey küçülteyim?
Birazcık daha inceltebilirsin ama şöyle bir şey var. E, fırında pişeceği için köftenin pişmeme ihtimali söz konusu olmuyor.
Yok değil mi? Bu çok önemli.
Evet.
İçi pişmezse ne olur Meltem abla?
Ya bir defa sağlık açısından son derece e, zararlı.
Sağlığa hı hı.
Ye- yemiş olduğunuz et, balık, tavuk bunların gayet iyi pişmiş olması lazım ki şöyle sağlığımız açısından da herhangi bir evet zararı olmaması lazım.
Çiğ yememek lazım.
Hele ki yaz döneminde balık e, pardon tavuk zehirlenmelerine çok dikkat etmeliyiz.
Çok önemli. Marketten aldınız, eve gelene kadar bulundurduğunuz noktayı torbalarınızın çok dikkatli taşımak lazım.
Arabada bekletmeyin güneşte.
Tabii, kesinlikle.
Hani marketten alışveriş yaptınız. Sonra işte dur kendime bir tane de tişört bakayım. Dur şuradan eczaneden de bir şey alayım filan diye oyalandıkça siz.
Ay ne kadar güzel bir şey yaptım bu arada.
Evet.
Bir dakika sardı onu. Ay Meltem abla harika, çok kolay. Bir domates, bir kaşar peyniri.
Şu. Evet.
Oh!
Bunu istediğiniz gibi sarabilirsiniz üstüne. Şöyle.
Ne kadar pişer fırında?
Ee, yaklaşık otuz dakikada böyle acayip güzel.
Buyurun size işte milföye sarılı köfte.
Evet.
Şahane değil mi?
Bence çok güzel oluyor.
Hep birlikte öğreniyoruz.
Yazın e, aniden misafirin geldiğinde hani bir kuru köfte yapıp koymak var önüne. Bir de köfteyi yoğurduktan sonra şöyle şekillendirip fırına atmak var. İkisinin arasında görsel inanılmaz bir fark oluyor.
Buyurun efendim.
Ay çok güzel.
Bir tane daha yapıyorum ve bitiriyorum.
Tamam.
Karşımda da bakıyorum saat o kadar oldu, bu kadar oldu.
Çok güzel oldu. Tabii.
Ha. Sen de sar kendi köfteni. Evet. Bir tane daha keseyim. Ondan sonra güzel bir salata tarifi vereceğim. Bu salata hem doyurucu hem de yoğurtlu bir sosu olduğu için fresh bir lezzet.
Ay çok güzel. Benimki biraz <laughs> lollipop gibi.
Bakayım. Çok al, al hemen vereyim.
Tamam. Ben de başka bir yerden daha başlayayım.
Evet. Artık bunun e, nasıl sarmanız gerektiği tamamen hayal gücünüze kalmış. İstediğiniz modeli, şekli vererek şöyle döndüre döndüre bunu sarabilirsiniz.
Çok keyifli.
Zaten üstüne koyduğunuzda bakın şey e, bir tane milföy hamurundan nereden baksanız üç dört tane şiş çıkardık. Hani milföy hamuru da çok demeyin.
Çıkıyor. Hı hı. Hı hı.
Pardon.
Pardon canım. Oh, harika.
İşte. Bunun üstüne isterseniz yumurta sarısı sürebilirsiniz, isterseniz yumurta sarısı sürmezsiniz. Fırına atıyorsunuz. Ee, fırın Aa, çok güzel oldu.
Ay, ben
<laughs> Çok güzel oldu. Vallahi çok güzel olmadı mı?
beni, beni çocuk gibi şey yapıyor. Ben çok, aa çok güzel oldu.
Hayır, çok.
Benim şişim harika.
Bak benimkiler, bak benimkiler birazcık şey, konuşurken sardığım için enden yemenden oldu. Şimdi ben salatayı yaparken sen bu son kalanı da sar ki şey, atalım fırına, çocuklarım yesin.
Evet. Onu da sarayım ben. Atalım fırına. Tamam, harika.
Evet. Onu istediğin gibi sar.
Zevkle. Sarayım.
Gerçekten söylüyorum, seninki çok güzel oldu. Sevgili yönetmenim, bakar mısınız? En güzel o em olmadı mı? Şöyle döne döne.
Ne bileyim işte dedim bari bir şey yapayım.
Vallahi tebrik ediyorum. Çok güzel yaptın.
Evet, ya da daha doğrusu senin nasıl yaptığını kaçırdığım için Meltem ablacığım kendimce bir yöntem buldum.
Harika oldu. Tamam işte, hayal gücü bu. Bak çok çok güzel oldu.
Hı hı. Evet.
Şimdi şişte köftelerimizi yaptık. Milföyle fırında pişireceğiz. Üstünü çok hafif zeytinyağla yağlayabilirsiniz. Ee, birazcık fırından çıktıktan sonra üzerine tereyağı kızdırıp şöyle kebaba döküldüğü gibi dökebilirsiniz.
Vay vay vay.